Bugünkü lansman toplantısı Telekom Komisyonumuzun yaklaşık bir senedir üzerinde çalıştığı bir telekom e, düzenleyici etki analizi raporuydu. E, biliyorsunuz Türkiye'deki birçok sektörde olduğu gibi e, telekom sektöründe de bir düzenleyici kurul var, B T K. E, Sermaye Piyasası Kurulu, Bankacılık Düzenleme Denetleme gibi kur-, gibi kurumlar aslında sektörleri denetliyorlar. Bugünkü hazırladığımız rapor bu tür düzenleyici kurumların düzenleme ile alakalı kararlar almadan önce bir etki analizi yapılması ihtiyacı. Bu etki analizinin amacı şu: bir karar alınmadan, e, alınacak kararın sonrasında ekonomik, sosyal, çevresel etkilerinin detaylı olarak incelenmesi. Çünkü sonrasında bu karar hem sektördeki oyuncuları hem tüketicileri çok ciddi anlamda etkileyebiliyor. E, olumlu olumsuz etkilerini araştırıp daha sağlıklı bir karar mekanizmasının oluşturulmasına yardımcı olmak. E, Deloitte'le beraber hazırladığımız bir rapor bu. E, telekom sektöründe, e, önemli bir aslında mihenk taşı olacağına inanıyorum bu raporun. Önümüzdeki senelerde devam ettirmek istiyoruz buna benzer çalışmaları. Gene telekom sektörüyle alakalı.